Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlere Emanet dizisinden Halil İbrahim Ceyhan'ın yepyeni muhteşem görüntüleriyle geldim. Umarım beğenirsiniz. Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'ın bu muhteşem görüntülerini sizler için paylaşmak istedim. Eğer siz de Emanet dizisini seviyorsanız ve bu tip videoların devamını istiyorsanız mutlaka kanalıma abone olup bildirimleri açmayı da sakın unutmayın. Ve bana destek için videolarımı beğenip yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. Şimdiden çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.